Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin. Bunlar da seni kurtarmakla görevli. Bu kuyudan kurtulmak için kovaya tutun Yusuf. Kuyudan kurtulduğumda babamın yanına mı gideyim? Hayır. Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin. Bu kervanla uzak bir ülkeye gideceksin. Babam ne olacak? Ben onu seviyorum. O yıllarca senin ayrılığına tahammül edecek. Allah böyle istiyor. Kervandakilerin yanında gerçek kimliğini gizle. Sana her sorduklarında Yalnızca kuyunun oğluyum de. Ama babam ayrılığıma dayanamaz. Ayrılığına katlanmak, öldürülmene katlanmaktan daha iyidir. Babanın yanına dönersen kardeşlerin seni öldürecek. Bu yüzden dinle ve Rabbinin iradesine teslim ol. Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin. Ne kadar ağırlaştı bu böyle? Ç çekin! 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 <laughs> <laughs> Bu da neyin nesi? Malik Hazretleri. İn misin, cin misin? Sen burada ne arıyorsun oğlum? Şimdiye kadar bu kadar güzel bir çocuk görmemiştim. Sen kuyunun içinde ne yapıyordun böyle? Birine mi bakıyorsun? Niçin susuyorsun? Dilimizi mi bilmiyorsun yoksa korkudan mı konuşmuyorsun? Her şeyi söylemeden önce ağzını sonsuza dek kapamamız gerekiyor. Ben bu diyardanım. İbrani olduğundan adım gibi eminim. Korkma oğlum. Kimse sana zarar veremez. Konuş. Adın ne? Yusuf Nihayet konuştu Demek dilin de varmış Söyle bakalım Nerelisin sen Hangi kabiledensin Kimin oğlusun Söylemem Onların yanına dönmek istemiyorum Onlar beni öldürmek istiyor Akrabaların seni öldürmek mi istiyor Onlar beni bu kuyuya attı Çaresi yok Eninde sonunda oraya dönmelisin. Beni yanınızda götürün. Eve dönmek istemiyorum. Annen baban ne olacak? Olmaz. Seni yanımda götüremem. Şu halde izin verin ben buradan gideyim. Beni bulamayacakları bir yere gitmeliyim. Bu çocuğu ne yapacağız Feli? Yanımızda götürelim derim. Akrabaları onu isteseydi kuyuya atmazlardı. Yanımızda olsun. Bu masum yüz yalan söylüyor olamaz. Eğer gerçekten hayatı tehlikedeyse... ...canını kurtarmak zorundayız. O çok değerli bir köle. Eğer onu satarsanız çok büyük paralar elde edersiniz efendim. Beni satın. Bir köle olarak ben razıyım. Yeter ki beni buradan götürün. Yeter ki götürün. Bu bir köle yüzü değil. Yine de onu yanımızda saklayıp götürelim. Akrabaları onu sorarsa inkar edin. Hı hı. Seni yanımızda götürmemizi istiyorsan sesini çıkarmadan bir sandığın içinde gizlenmelisin. Anlaşıldı mı? Kabul ediyorum. Hiç kimse bir çocuk görmedi. Gören var mı? Asla. Ne çocuğu? <laughs> Görmek şöyle dursun. Bu çölde çocuk ne arar? <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz